İran boydan boya Mehdi aşıklarıyla doludur. Onların hepsi aslan. E, coşkun bir sevgi vardır, coşkun bir muhabbet vardır Mehdi'ye. Allah inşallah Mehdi'lerini nasip edecek bütün İslam alemine. Biz, ben de göreceğim, sizler de hepimiz göreceğiz inşallah. İran Mehdi aşkıyla yanıp tutuşan bir birliktir. Evet. E, Mehdi e, konusundan bahsedildiğinde gözyaşı döken insanlardır. E, ve onlarda e, büyük bir coşkuyla ve şiddetli bir coşkuyla ve artan bir coşkuyla Mehdi beklentisi var. Mehdi'nin de her an çıkmasını bekliyorlar şu an. Aslında Mehdi çıktı. Ama e, insanların gözlerine görünmüyor. Hatta Peygamber Efendimiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem, Mehdi insanlar içerisinde gezer, çarşılarda gezer. Mehdi insanları görür ama insanlar Mehdi'yi göremez diyor. O yüzden şu an gözlerde görünmüyor. Yoksa yakın bir gelecekte insanlar bizzat gözleriyle de görecekler inşallah. Onlar Mehdi aşığıdır. Hepsi Mehdi'nin gelişini aşkla, şevkle bekleyen insanlardır. O yönüyle İran e, mükemmel insanların bulunduğu bir yurttur. E, çok mübarek, muhterem insanların bulunduğu bir yurttur.